Oscar, iki bin beş yılında A B D'deki Steere House huzurevine getirilen bir kediydi. İlk başta sıradan bir kedi gibi görünse de kısa sürede olağanüstü bir yeteneği olduğu fark edildi. Oscar, ölümüne saatler kalan hastaların yanına gidip onların yanında bekliyordu. Hemşireler başlangıçta bunun bir tesadüf olduğunu düşündü. Ancak Oscar defalarca kimin son anlarını yaşadığını önceden hissetti. Onun bir hastanın yanında yatması genellikle birkaç saat içinde vefat edeceklerinin işaretiydi. Huzurevi çalışanları Oscar'ın odasına girdiği hastaların ailelerine haber vermeye başladı. Bilim insanları Oscar'ın ölmek üzere olan kişilerin vücut kimyasındaki değişimleri ya da enerji dalgalanmalarını hissettiğini düşünüyor. Doktor David Dosa, Oscar'ın hikayesini Making Rounds with Oscar adlı kitabında anlattı. Oscar gerçekten bir mucize miydi? Yoksa kedilerin sezgisel yeteneklerinin bir örneği mi? Ne olursa olsun, o son anlarında insanlara eşlik eden sessiz bir dosttu.